Behlül, neredesin?
Buralardayım.
Niye telefonlarıma cevap vermiyorsun?
Aradın mı? Ee, farkında bile değilim.
Bizi birlikte gören kimdi Behlül? Kuzenin miydi yoksa?
Bak saçma sapan konuşup benim asabımı bozma. Yok öyle bir şey.
Niye bu kadar sinirlendin o zaman? Demek ki doğruymuş.
Hadi canım, hadi iyi eğlenceler sana.
Nereye?
Bülent'e bakayım. Oyun oynamadık diye surat astı.
Babana odan için aldıklarını gösterdin mi?
Aa evet. Önce benim odama gidelim.
Tamam.
Ben de yatayım artık.
Beni yalnız bırakma anneciğim. Hiç konuşamadık bütün gün. Otur sen.
Yatağımın yerine de karar verelim.
Bence yine aynı yerine koy.
Evet, seni dinliyorum.
Bütün gün benden kaçtın.
Yo, sana öyle gelmiş.
Yeter anne. Yok yere Adnan'ın aklına Behlül'le Nihal'i soktun.
Ben hiç öyle düşünmüyorum. Yok yere değil. Haklı olduğumu göreceksin.
Beni dinle. Bu saçmalık herkesin ayağına dolaşacak. Ortaya bir bomba bıraktı, şimdi patlamasını bekliyorsun. Sonu çok kötü olacak.
Yanılıyorsun. Aksine çok hoş sürprizler bizi bekliyor. Sen de yavaş yavaş kendini buna inandırsan iyi olur Bihter. Yoksa tepkilerin dikkat çekecek.
Ne yaptığının farkında değilsin anne. Nihal'i nasıl bir tehlikeye attığının farkında değilsin.
Nihal'i düşünüyorsun yani. Anladım.
Onun için büyük hayal kırıklığı olacak. Lütfen ne yap ne et bu durumu düzelt. Tamamen unutulsun. Üstüne gitme ne olur.
Behlül'le Nihal evlenecek Bihter. Behlül de bunu seve seve kabul edecek. Gör bak, herkes ne kadar mutlu olacak. Nihal için üzülme, annene güven. İyi geceler.
Aydınlık olsun istiyorum. Çok fazla da eşya koymayacağım zaten. Behlül de doldurma dedi. Az parça öz parça. Şık olacak. Çok şık. Biraz para harcayacağım ama bu sene başka şımarıklık yapmayacağım. Merak etme.
Ben senin için en iyisini istiyorum. Hayırlısını. Ama hiçbir şey için acele etme. Hayatını etkileyecek kararlarından emin ol önce.
Odam için mi konuşuyoruz?
Genel.
Peki.
İyi geceler.
İyi geceler.
Efendim?
Nihat neredesin?
Kulüpteyim.
İş görüşmen mi var?
Yok, ne oldu?
Merak ettim. Geç geleceğini söylemedin.
Kusura bakma, aramayı unuttum.
Bir şey mi oldu?
Peyker, şimdi konuşmak istemiyorum.
Korkutma beni, ne oldu?
Biraz kendimle kalmak istiyorum, o kadar.
Tamam. Tamam, anladım.
Doruk uyudu mu?
Evet. Ben yemeğe gelirsin diye bekledim ama...
Bekleme, ye sen.
Yine de çok geç kalma, olur mu?
Tamam, kalmam.
Hoş geldiniz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bugün ne kadar çok görüştük. Aa, yoksa babanı mı bekliyorsun sen? Hmm. Buranın havası daha fazla bozulacaksa ben hemen gideyim. Seni?
Beyler lütfen sakin olun, yapmayın.
Behlül Bey.
Sakin olur musun? Olmaz Behlül Bey, yapmayın.
Tamam bırakın.
Lütfen.
Tamam, tamam sakin olun.
Bir daha bana bulaşma. Sakın!
Behlül Bey sakin olur musunuz?
Behlül Bey. Sana hiç güvenmiyorum.
Arkadaşlar lütfen.
Bırak. Behlül. İkili oynuyorsun.
Sakin olun lütfen.
Amcamın gözüne girdin, şimdi de altından halıyı çekiyorsun. Amcama değil, babana çalışıyorsun sen.
Tamam Behlül Bey.
Tamam, sakin olun.
Lütfen.
Tamam.
Sen beni kıskanıyorsun.
Nihat Bey.
Peyker'in kocası ben olduğum için. Holdingde başarılı yükselişim için.
İstediğin kadar sakla kendini. İstediğin maskeyi tak yüzüne. Bir gün gerçek yüzün ortaya çıkacak senin. <laughs> O zaman seni baban da kurtaramayacak.
Tamam, tamam.
Hadi defol!
Serseri.